Bugün FİKRİ İÇTİMA HAKKINDA bilgiler vereceğim. Her videonun başında yaptığım açıklamayı yapıyorum. Ben anlatarak ders çalışan bir insan olduğum için böyle videolar çekiyorum. Kanalın ilk amacı kendimdir. Hiçbir iddiam yok. Evet. Şimdi FİKRİ İÇTİMA nedir? Şimdi FİKRİ İÇTİMA tek bir fiilin birden fazla suç oluşturduğu durumlarda faile her bir suç için ayrı ayrı ceza vermek yerine işlediği suçlardan en ağır olanı esas alıp onun hakkında ceza vermektir. Neden? Yani kanun koyucumuz bizim neden böyle bir şeye gerek duymuş? Hani imparatorumuz niye böyle şeylerle uğraşıyor diye soracak olursak basit. Diyor ki FİKRİ İÇTİMA olmazsa fail gereksiz, yani hakkından fazla cezaya hükmolunabilir. Anladın mı? Zaten burada bir tane kast bak diyor ki şartlar ne diyor? Tek kast olmalı. Hani kastı belli. Bir tane fiil var. Bizim Türk hukukumuzda nasıl bir olay benimsemiştir? Demiştir ki kaç tane fiil varsa o kadar suç var. Kaç tane suç varsa o kadar ceza var. Hani böyle bir şey benimsemiştir. Bu yüzden FİKRİ İÇTİMA var. FİKRİ İÇTİMA neden var? Faile gereksiz yük olmamak için, yani fazla ceza vermemek için var. Şimdi olaylar üzerinden anlatalım. Tek fiil var. Birden fazla suç var. En ağırın kabulü var. Ben buna iki tane kendim örnek buldum. Baktığım kaynaklarda farklı örnekler var. Mesela kafaya atılan taş var. Burada Erdem Akçay avukat sitesinden, hukuk öğretir sitesinden, bir de ChatGPT'den yararlandım. Şimdi bunları da bak bu tavsiyeyi size de vereyim arkadaşlar. Bir olayda bir örnek veriliyorsa o örneği benimseyin ve siz kendiniz örnek oluşturun. Bu örnekler tamamen sağlar mı bilmiyorum ama oluşturdum. Mesela diyor ki taş atılan evde yaralama. Yani bir adam var. Gidiyor gidiyor. Camda birini görüyor. Hasmını görüyor. Evin camında oturuyor, tamam mı? Hani mesela alıyor taşı, o adamı yaralamak maksadıyla atıyor. Camı kırıyor. Adamın kafasına geliyor taş ve adamı yaralıyor. Bu adamın şimdi tek bir kastı vardı. Adamı yaralamak. Tek bir fiili var. Taş atmak. Birden fazla suç işleniyor mu? Evet. Cam kırılıyor. Mala zarar verme. Taş adama geliyor. Yaralama. Ne oldu şimdi? Biz bu adama ikisinden de ceza vermeyelim. Zaten kastı belli, adam yaralama. Adam yaralama da mala zarar vermeden daha ağır bir suç. O yüzden bu adam kasten adam yaralama suçundan yargılanır. Ben böyle düşündüm. Bir de işte dolandırıcılık sahte belge cezalan ne diyor? Dolandırıcılıkla sahte belge. Yani bir adam sahte belge düzenlerken Tek bir şey, yani tek fiil. Sahte belge düzenliyor ama bunu dolandırıcılık yapmak maksadıyla yapıyor ve dolandırıyor milleti. Bu sahte belge sayesinde. İki suç var. Dolandırıcılık ve sahte belgecilik. Hangisi varsa ondan alıyor artık. Bakın arkadaşlar, burada çok önemli bir şey var. Farklı suç. Bak zaten aynı suç olsaydı içtimanın diğer konusundan zincirleme harekete girerdi. Mesela dedik ya hani ne olabilir aynı suç? Hakaret suçu. Bak birden fazla. Şuradan direkt örnek vereyim. Aynı hareket, aynı an, farklı kişi. Ne oldu? Siz salaksınız dedim 3 kişiye. Aynı anda tek fiille 3 farklı suç işledim. Ay 3 farklı değil. 3 tane aynı suç işledim. E ne oldu? Zincirleme suç oldu. Farklı suç işledim. Ne oldu? Fikri içtima suçu oldu. Böyle bir şeyler. Herkese kolay gelsin.